Efendim, internetten yapılan bir alışverişte kargoyu almamak suç sayıldı. Konya'da yaşayan bir genç kulaklığının kargosunu teslim almayınca bu durumu keyfi bir durum diye niteledi firma. Müşteri hakkında soruşturma başlatıldı.
Bazen kargolar geliyor, insanların belki hani maddi durumu müsait olmadığı için geri göndermiş olabilir.
Ama geri gönderilen ve alınmayan o kargo yarın başınıza dert açabilir, hakkınızda soruşturma başlamasına neden olabilir.
Bence bu durumda şirket haklı yani. Ben sonuçta sipariş verdiysem yani bunun sorumluluğunu yerine getirmem gerekir. Şirket haklı diye düşünüyorum ben.
Katılmıyorum. Şöyle bir şey var. Hani ben aldıysam onu geri iade etme hakkım da var yani baktığın zaman. Sonuçta o anda beğenmeyebilirim, istemeyebilirim.
Konya'da yaşayan bir müşteri kablosuz kulaklık almak için bir teknoloji firmasına sipariş verdi. Ürün istenilen adrese geldi ancak tüketici almadan geri gönderdi. Firmada keyfi olarak alınmadığını ve zarara uğradığını belirterek konuyu yargıya taşıdı.
Müşteri ve firma arasındaki o gerilimden sonra savcılık sipariş verip ürün almayan müşteri hakkında ticari ilişkisi nedeniyle güveni kötüye kullanma ve ticari zarara sebebiyet verme suçlarından soruşturma başlattı.
Tüketicinin yaptığı bu hareket bir suç değildir. Satıcı mesafeli satış sözleşmesinde iade edilecek ürünün kargo masrafının tüketiciye yükletildiğini yazıyorsa ve tüketici bunu kabul ediyorsa o zaman tüketici sadece kargo masrafını ödemek zorunda.
Şimdi müşteriyle firma arasındaki anlaşmazlığı mahkeme çözecek.
Şirketin itibarı bir kulaklıkla ölçülüyorsa o zaman o şirketi sorgulamak lazım diye düşünüyorum.